Evet Adaş, merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Voleybol turnuvası düzenlendi. İlk maçınız sanıyorum.
Evet.
Nasıl? Takımınız nasıl? Geçen sene birinci klas kurdu herhalde. Voleybol takımında, evet.
Yok. O bayanlarda.
Bayanlar da, pardon karıştı.
Bayanlarda.
Geçen sene kimdi?
Geçen sene bizdi.
Sizidiniz. Borçka Orman İşletmesi.
Geçen sene pandemiden dolayı oynanmadı.
Evet.
Ondan önceki sene 2020'de biz.
Nasıl şimdi bu sene takım?
Takım iyi. Genç arkadaşlarımız var.
Evet.
Başarılı hepsi. İnşallah şampiyon oluruz.
Turgut, kaç takım var turnuvada?
11.
11 takım var.
3 grup var. 4'e 2 tane 4, bir 3 var.
Kaçar maç yapacaksınız?
2 3 maç yapacağız.
3 maç yapacaksınız. Yani gruplardan birinci, ikinci, üçüncü mü çıkacak?
Yok, ilk iki çıkacak.
İlk iki çıkacak.
6 takım. Yarı final, ondan sonra final.
Evet. Nerede buluyorsunuz kendinizi yani final?
Final.
Final. E tabii yani geçen senenin birincisi. Bu sene tabii ki final düşünür.
Final. Evet.
Var mı geçen seneden değişik oyuncularınız?
Var. Sefer diye bir arkadaşımız var. Gayet başarılı.
Evet.
Bu turnuvayı düzenleyen Borçka Kaymakamlığı'na teşekkür ediyoruz. Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.